Seramıza gölge tozu atacağız. Önce bu varilin içine yüz kilo gölge tozunu hazırlayacağım. Ondan sonra oluklara çıkıp hep beraber atacağız. Siz de benimle beraber geleceğiniz ki benim canım sıkılmasın. Gölge tozunun ağzını açtım. Şimdi varilin içine döküyorum. Gölge tozu dediğimize bakmayın. Kireç tozu bildiğiniz. En nefret ettiğim şey oluyor şu anda. Topak topak olduğu için de kaldı. İkinci gündeyiz. O gün yağmur yağdığı için gölge tozunu atamadık. Ben topakla oluştu dediydim ya. Topakları bu süzgeçle güzel bir şekilde böyle faşırtı bilek yaptım. Şimdi bidonlara dolduracağım. Bu arada kardeşim gölge tozunu attıktan sonra yağmur yağmaması lazım ki gölge tozunu yıkamasın. Yıkarsa biz serada yine aynı pişeriz. Ya hak. Oh my god. Şimdi bir iki deneme yaptım gölge tozunun ayarı nasıl olmuş diye. Çok sulu olursa bir işe yaramaz çünkü. Şöyle attırdım. Bakın kapıya da attırdım. Kapıda bayağı belli oluyor. Ama şimdi atamayız. Bulutlar var. Eğer biz atarsak da bulutlar yağı verse kardeşim bu iş nanaytı olur. Yıkayıverir ve biz bunu istemeyiz. Yani sonuç olarak elime koluma sağlık değil mi kardeşim? Güzel yapmışım. Tekrardan selamünaleyküm. İki gün boyunca yağmur yağdığı için gölge tozunu atamadık. O yüzden şimdi atıyoruz. Gölge tozunun içine böyle bir kiremit tozu da ekledik. Pembe bir şey oldu. Size hemen atılışını ufaktan bir gösterivereyim. Aldığınız tasacımıcık bir şey. Şöyle septireceksin. Şöyle tuttun tası. Fingirdin mi şöyle. Bizim seracık da pembe oldu. Tam aşkı kuşko serası. Birinci çemberi bitirdim. İkinci çemberi de aynı şekilde. Şimdi üçüncüdeyim. Azıcık bir yerim kaldı. Sürekli çekip de göstermiyorum. Azıcık iş üresin diye. Size an be an gösterip de influencerlık yapamam ben. İşinize geliyorsa. Gelişmelerden haberdar edeceğim. Kapat. Son olarak işimizi bitirdik kardeşim. Her yerine gölge tozumuzu güzel bir şekilde attık. Üst tarafları biraz pembe oldu. Aşko kuşko serası artık bu sera. Ayağınızı denk alın. Allah'a emanet olun.